Evet, selamlar, hoş geldiniz. Bu videomuz bir sohbet videosu olacak arkadaşlar. Hem de sizlere güzel haberleri en azından bir duyuru olarak yapmış olayım. Yaklaşık bir senedir devam eden çalışmalar neticesinde yakında parfüm markamı çıkartmaya karar verdim. Soranlarınız vardı arada. Bu şekilde de belki duymayanlar öğrenmiş olacak. Parfüm markası kurmak da gerçekten ciddi bir iş bu arada. Hedeflerimi de güzel bir şekilde koymaya çalışıyorum markada. Parfüm markası kurmak aslında çok zor değil. Fakat kalıcı bir parfüm markası kurmak o kadar kolay değil diye düşünüyorum. Elbette bunun arkasında büyük bir gücünüzün olması da sizin için bir avantaj olacaktır. Maddi güçten bahsediyorum. Burada benim çok büyük bir maddi gücüm yok. Tamamen kendi olanaklarımla yapacağım bir oluşum olacak. Sıfırdan başlayacağız. Burada da titiz gitmemiz gerekiyor elbette. Ve bildiğiniz gibi aslında parfüm D N A'ları artık markalar arasında sürekli paslanan unsurlar olduğu için, yani her markada atıyorum Creed Aventus parfümünü koklayabiliyorsunuz. Her markanın bir Creed Aventus yorumu var. Burada özgün ve kendi yorumlarınızın katıldığı bir parfüm olması da benim için çok önemli. Yani kokladığınızda bu parfümü hakikaten ben ilk kez kokluyorum, daha önce böyle bir şey koklamadım demeniz lazım benim için. Bir parfüm çıkartmadan önce. Onunla birlikte sunumunun çok önemli olduğunu düşünüyorum ben parfümün özellikle. Kutusuyla kutunun tasarımıyla, şişesiyle şişenin tasarımıyla, şişede kullanılan ham maddeler, valfi, kapağı, üzerine yapılacak dizaynına kadar çok titizlenmeye çalıştım bu süreçte. Bütçeyi daha da minimum tutup daha basit bir işle çıkarabilirdim ama burada benim amacım gerçekten kaliteli bir parfüm markası yaratmak ve Türk parfüm markalarının arasında yer almak. Gerçekten düşüncem bu, hedefim bu olacak. Sadece sizlere, takipçilerime parfüm satarak parfüm kulvarında ilerleme gibi bir niyetim yok. Ben bayağı Türkiye'ye, sonrasında da dünyaya açılma gibi bir hedef koydum kendime. Diğer türlü kolay olurdu çünkü. Güçlü bir baz parfüm seç. Atıyorum Oud for Greatness gibi. Onun üzerine başka bir parfüm yaptır. Bunu zaten çoğu marka yapıyor. Söylediğim durumu. Bir tane çıkartırsın uygun fiyata, şişesini daha ucuz tutarsın, kapağına özenmezsin. Kutusu basit bir kutu olur ama orada bir vizyonun olmaz. Burada benim bir vizyonum var. Bu markayı gerçekten çok iyi yerlere taşımak istiyorum ben. Markanın ismini de bu arada sizlere açıklamış olayım şimdiden. Solid Moon olacak parfümün markası. Solid Moon markasının ilk parfüm serisinde de Türk mitolojisinden karakterler üzerine parfümler göreceksiniz. Mitolojideki o karakterlerin kişiliklerine göre farklı parfümler olacak bu koleksiyonda. Türk mitolojisi serisi bittikten sonra belki de diğer mitolojilere de geçebiliriz. Ona bakacağız duruma göre. Dediğim gibi vizyonum geniş. Pek çok parfüm çıkarmayı düşünüyorum bu marka altında. Büyük bir proje olacak benim için. Kullanılacak esansın kalitesi çok önemli. Ayrıca en kaliteli ham maddeleri kullanacağız parfümde. Bu arada şeyi de sorabilirsiniz. Parfümü direkt olarak sen mi yapıyorsun? Parfümün tasarımcısıyım diyebiliriz. Hangi notaları içereceğini, hangi oranlarda içermesi gerektiğini, koku profilini aslında tasarlayan kişi benim. Burada Arada sadece bir parfümör var. Parfümör zaten çalışmayı bitirdi. Şu anda elimde numuneler var bu arada. Bir ara hayran buluşması yapıp sizlere denettirmek de istiyorum. Tüm sosyal mecralardan sizlere bir anket yapmıştım hatırlarsanız. Orada hangi koku profilinde bir parfüm çıkarırsam daha çok hoşunuza gider şeklinde bir soru sormuştum. Çok büyük bir çoğunluğunuz meyveli dört mevsimlik ve unisex tarafa kaçan bir parfüm istemişti. Benim elimde ilk çıkaracağım parfüm olarak birkaç tane alternatif vardı. Gerçekten kaliteli projelerin üstünden de geçtim bu süreçte. İlk çıkacak parfümümüz direkt olarak benim dokunuşum olan bir parfüm olduğu için benim için de anlamı büyük. Kadınların ve erkeklerin çok rahat kullanabileceği dört mevsimlik meyveli bir parfüm olacak bu ama hiçbir yerde daha önce böyle bir parfüm koklamamış olacaksınız. Bunun da teminatını veriyorum. Elbette hani hepimizin koku algısı farklı. Belli parfümlere benzetebilirsiniz. Ama gerçekten hiçbir şeye benzemeyecek bu koku. Çok değişik bir koku oldu. Şu anda esanslar dinlenme aşamasında. Dinlendirmeden de piyasayı sürmek istemiyorum. Çünkü kokunun iyice oturmasını istiyorum. Sizlerin de en azından ilk kullanmaya başlayacağınız zaman daha güzel ve yoğun bir koku aromasıyla karşılaşmanızı istiyorum. Kendi numunelerim de dinleniyor bir köşede. Buluşma yapacağımız zamana yakın bir zaman numunelerden bir tanesini çıkarıp sizlere deneteceğim. Yorumlarınızı almış olacağız. Benim için çok heyecan verici bir başlangıç olacak bu. Çünkü gerçekten amacım benim artık bu. Kendi yolumdan yürümek. Başkasının yolunu takip etmektense. Her zaman da sizlerin sevgisini hissettim bu arada. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok uzun zamandır benden parfüm bekleyen yoğun bir kitle var. Sizleri bu parfümde üzmeyeceğimi düşünüyorum. Dediğim gibi hem parfümün sunumuyla, hem hikayesiyle, hem kokunun kendisiyle gerçekten çok hoşunuza gidecek bir proje olacak bu. Son olarak biraz size fiyattan da bahsedeyim. Net bir fiyat vermeyeceğim ama en azından biraz fikir sahibi olacaksınız. Muadil parfüm markalarının standlarını bazen gezerken onların niş parfümlerinin fiyatlarını alıyorum ben. Basit bir örnek olarak mesela Orto Parisi Megamare'nin bir muadili olan Mad Mare parfümü elli mililitresi üç bin liraya satılıyor. Geçenlerde Bargello'ya gittim. Bargello'da Alexandria iki parfümünün bir muadili çıkmış. Sanırım ismi Vega'ydı yanlış hatırlamıyorsam. Yüzlük şişesi sanırım altı bin liraydı. Muadil parfümler bu fiyattayken ve ben bu arkadaşlara da soruyorum standlardaki bunlar gerçekten satıyor mu diye ve gerçekten de sattığını söylüyorlar. Hem de Bargello'nun yeni çıkarttığı parfüm baya baya satıyormuş. E bunlar muadil parfümler. Benim çıkaracağım parfümde çok büyük bir emek var ve orijinal bir parfüm olacak bu. Hiçbir yerde koklamadığınız bir parfüm olacak. Benim dokunuşlarım olan bir parfüm olacak. İleride inşallah parfümörlük kıvamına gelirsek, gerekli eğitimlerini alırsak kendim de parfüm yaparım. Ama burada profesyonellerle ilerlemeyi tercih ettim ben ilk aşamada ki güzel bir çalışma ortaya çıksın. Ülkenin maddi durumu, geçim sıkıntısı zaten malumum, merak etmeyin.
Bu konuda endişelenmenize gerek yok. Ama her kitleye uygun olabilmesi için markanın imajının da çok düşük ya da aşırı yüksek kalmaması için fiyatı da ona göre ayarlayacağım. Güzel bir proje olacak, merak etmeyin. Çok memnun kalacağınızı düşünüyorum. Burada benim amacım aslında hiç kimseyi üzmemek. Bir tane dükkana girip üç dört tane parfüme yüz yüz elli bin lira veren insanlar da üzülmeyecekler bu kokuyu denedikleri zaman. Muadil parfüm kullanan insanların da üzülmeyeceği bir fiyat politikası belirlemeye çalışıyorum şu an. Şöyle düşünün. Fiyatı çok düşük tutarsak ben global bir marka olarak bu parfümü daha ileriye taşıyamam. Sadece Türkiye pazarında kalmış oluruz. Zaten fiyat düşük kalacağı için de parfüme daha yüksek hacimde harcamalar yapabilen insanlar önyargılı yaklaşacaktır markaya. Bu kadar ucuzsa o zaman dandiktir gibi yakıştırmalar olacak. Ama tam aksine koku koklayabileceğiniz en kaliteli kokulardan birisi olacak. Parfümün ham madde kalitesi en üst düzeyde. Bunun teminatını veriyorum. Sunum en üst düzeyde. Çok kaliteli bir iş çıkacak ortaya. E böyle bir iş çıktığı zaman da muadil marka fiyatına da çıkaramayacağım bu parfümü. Çıkarmamalıyım. Burada zaten markanın imajını zedelemiş olurum böyle bir durumda. Burada titiz bir çalışma var. Elbette bir parfümün tam olarak bana maliyetine bir bakacağım. Burada da çok fazla vergi var bildiğiniz gibi. K D V var, yıllık vergileri var, muhasebe vergileri var gibi gibi. Limited bir şirket olarak açacağım şirketi. E burada da bu kadar emeğin karşılığında da emin olun çok fazla da para kalmıyor benim elime. Kozmetik sektöründeki vergiler gerçekten çok yüksek. Burada da iyi bir ayarlama yapılması gerekiyor. Benim sohbet grubundaki arkadaşlar belki hatırlarlar. Birazcık böyle parfümün olabileceği fiyatlardan bahsetmiştik. Belki aklınıza gelmiştir. O fiyatlar birazcık iyimser kalabilir. İşin içine daha çok girdikçe, çünkü detayları daha çok öğrendikçe gerçekten maliyetli bir iş olduğunu gördüm ben. Mesela Dubai gibi bir ülkede yaşıyor olsaydık, bu kadar yoğun vergilerin çok fazla olmadığı bir ülkede yaşıyor olsaydık, o zaman fiyat biraz daha farklı olabilirdi. Ama burada dediğim gibi markanın vizyonunu yansıtması için Türk bir marka olarak Türk kullanıcıyı da kucaklamamız için ve globalde de aslında güzel bir yer edinebilmemiz için güzel bir fiyat politikası izlememiz gerekiyor. Burada sizlerin de yorumlarını mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı yazabilirsiniz. Şunu da söyleyeyim bununla ilgili. İlk olarak şişemiz altmış beş mililitre ebatta çıkacak. Sizlerden gelen ilginin yoğunluğuna bağlı olarak da yüz mililitre şişeyi de çıkarabiliriz. Türk mitoloji setini tamamladıktan sonra da hepsine özel böyle ya yedi buçuk mililitre ya on mililitrelik bir deneme seti, keşif seti çıkarmayı da düşünüyorum. O da güzel bir proje olacak mesela. Dediğim gibi hedefler büyük. Burada sizlerin de desteğiyle çok güzel yerlere geleceğimizi düşünüyorum. Ülkemizin kültürünü de güzel bir şekilde temsil etmiş olacağız burada bu parfümlerle. Şimdiden destekleriniz için de çok teşekkür ediyorum. Merakla beklemeye devam edin. Yine Solid Moon'la alakalı gelişmeleri de buraya atacağım. Bilgileneceksiniz. Sizleri de bilgilendirmeye çalışacağım belli aşamalar konusunda. Bunu bir sohbet videosu olarak yüklemek istedim. Gazamız mübarek olsun. Umarım sizler de benim bu çalışmamı beğenirsiniz. Bu arada diğer parfümlerle ilgili çalışmalara da ufak ufak başladım. Nota kombinasyonlarını düşünüyorum. Mesela sizlerin yine memnun olabileceği profilde parfümleri seçmeye çalışıyorum. Bu arada ilk çıkacak parfümümüz de öyle designer kalitede bir parfüm olmayacak bu arada. Benden bekleyebileceğiniz kalitede bir dört mevsimlik meyveli parfüm bu. Niş bir parfüm kalitesinde olacak. Merak etmeyin. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Diğer parfümlerin de yine farklı parfümler olması için gerekli dokunuşları elimden geldiğince yapmaya çalışacağım. Gelişmeleri takip etmeye devam edersiniz. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bunları sizlere paylaşmaktan mutluluk duyuyorum. Düşüncelerinizi mutlaka yorumlarda yazmayı unutmayın. Her zaman sizlerin düşünceleri benim için çok kıymetli. Fikirleriniz olursa da yorumlarda elbette istişare ederiz. Benden bugünlük bu kadar o zaman. Seviyorum sizi. Öptüm. Ciao.
下面的该是 one two three，每个都软，包就的包包里，好长的 nice，我进的 ice，躲进了我的发里，跑进了包。